Arkadaşlar merhaba. Sınava kadar kalan şu süreçte 5 taktikle Türkçe netini sadece 5 günde 5 net arttırmak ister misin? Sana vereceğim 5 maddeyi sırasıyla sana söylüyorum. Birinci madde olarak daha önceki videomda da söylediğim gibi 80 tane Türkçe sorusunu, paragraf sorusunu art arda çözmelisin. Bu birinci maddemiz. Bunun sebebi neydi? Beynimizi daha zora alıştırmak. Daha zora alıştığı için daha böyle 40 soru gibi, 35 soru gibi paragrafları çok daha basit yapmaya başlıyoruz. Geldik ikinci maddemize. İkinci maddemiz birinci maddeyi çözerkenki yapacağımız şey. Bu nedir? ÖSYM'nin hazırladığı soruları çözmek. Mesela KPSS, ALES, TYT, AYT, YGS, LYS, DGS bunun gibi ÖSYM'nin daha önceki senelerde sorduğu soruları çözmeniz çok önemli. Özellikle son 20 yılı. Çünkü ÖSYM'nin kendine ait bir üslubu var. Bu üsluba alışmanız, o soru tarzlarına alışmanız size sınavda çok çok fayda sağlayacak. Üçüncü maddemiz ise paragrafların özellikle son cümlelerine dikkat et. Çünkü bir paragrafın son cümlesi gerçekten çok kilit olabiliyor. Bütün paragrafta elma, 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 elma diye gidip son cümlede bir anda armuta çevirip seni şok etmeyi çok seviyor ÖSYM. Ondan dolayı son cümle gerçekten çok ama çok önemli. Dördüncü taktik aslına bakarsan böyle çok resmi bir taktik değil, somut bir taktik değil, internette arattığında çıkan bir taktik değil ama benim sınav senemde kullandığım ve bana gerçekten çok faydası olan bir taktik. Bu taktik ne? Bir paragraf sorusunu okuduğun zaman, şıklara geldiğin zaman önce en uzun olan şıkkı oku. Bunun sebebi ne? Çünkü genelde doğru şıkkı tam olarak doğru olsun diye, metinle örtüşmeleri de daha iyi olsun diye ÖSYM o şıkkı çok daha iyi açıklar. Mesela elma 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 armut dedim ya ben size. ÖSYM C şıkkına mesela şey der. Elma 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 demiştim ama armut olmuştu. Hani onu sana iyice açıklamak zorunda. Çünkü en ufak bir şüphe bile bıraksa o soru davalık oluyor. Davalık olunca iptal süreci başlıyor. Ondan dolayı metinle inanılmaz uyumlu olması gerekiyor. Hatta şöyle bir taktik daha var. Mesela yukarıda paragrafta işte kırmızı yanaklı diyorsa aşağıda şıklarda al yanaklı demeyi de seviyor. Eş anlamlı kelimeleri kullanmayı. Ondan dolayı eş anlamlısı olabilecek kelimelerin de altını çizebilirsin. Beşinci ve son taktiğimiz ise ÖSYM böyle bazı kelimeleri kullanmayı çok seviyor. İşte mistik, ivedi, burada sana verdiğim kelimeler gibi böyle daha çok insanın gündelik hayatta kullanmadığı ama paragraflarda sıkça çıkan kelimeler. Bu kelimeleri de göz atarsan, hatta kendi kelime kutunu oluşturursan bu kalan bir haftalık süreçte paragrafta anlamadığın veya sana farklı olan bir kelime çıkmazsa çok daha iyi yaparsın. Bu video bu kadardı. İzlediğin için teşekkür ederim. Görüşürüz.